Merhaba arkadaşlar, ben Zenci Gamers'tan Red Zone ve bugün Outlast oynuyorum. Size ben diğer üçüncü videoyu bayramdan sonra çekerim demiştim. Ama bayramdan sonra değil de şimdi çekesim geldi. Bir de şimdi çekiyorum da bayramdan sonra atabilirim. En son ne yapıyorduk? En son şey yapıyorduk biz. Neydi lan? Ha, pompa mı ne açacaktık? Evet, pompa falan açacaktık galiba. Nerede kaldık lan biz? Hatırlamıyorum buraları ya. Abi neyse. Artık. Ha, bura girişimi daha hiç kaydetmemiş mi oraları? Evet, bir fail daha yaşıyoruz şu an. Abi girsene. Anan teyze. Çok karanlık lan. Bateri bulmalıyız. Neyse. Hadi gidelim, açalım şunu. Yine aynı görevi yaptıracak burada. Volkan falan. Şu kapıdan sonra geçeriz. Önce kolay bir tane şey vardı. Buraya geçelim. Hani nerede? Neresiydi ki ya? Ha, kilitli burası. Demek ki şurası. Bismillah. Baterimiz falan. Şimdi adam gelecek. Nereye saklanacağız? Lan. Abi hızlıca geçelim. Geldi zaten. İkisini görmüştüm. Bu kadar mı? Abi adam. Hemen bas. Hemen bas. Bas bas. Main breaker'ı nereden bulacağım ben ya? Koş. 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 Koş bismillah. Abi buradan saklanacak yer yok. Koş. Şuraya bismillah. Çekil abi. Abi çekil. Abi. Ya başlar başlamaz aksiyon istemiyordum ben. Abi atlasana. Mal. Mal mıdır nedir? Atlamıyor salak salak. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, Allahu Ekber. Şuradan gidelim. Abi bura. Abi çık git, çekil çekil lan, geberdik.
Tamam lan, ağzına ettiğimin herifi. Breaker mıdır nedir nereden bulacağım ben ya? Şerefsiz. Öldürdü bizi. Kaydetmemiş mi oraları hiç? Kaydetmemiş. Allah'ın belası herif ya. Şey ya, adam zıplamadı ki başta bir yerde. Orada zıplasaydı kötü olmayacak. Who is that? Teyzen. Aa bak işte yine böyle zıplamamıştı. Hemen deparla açalım ben. Açayım ben şunu. Birincisini açtık. Şimdi çabuk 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 çabuk. Çabuk. Çabuk, hiç bekleme yapma. Çabuk. Çabuk abi. Bataryamızı alalım. Şimdi kapıyı kapıp adam üstümüze geldi mi? Oradan dolaşalım, oraya gideceğiz. Tamam. Hadi. Dolaş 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 dolaş. Abi takılma lütfen. Hah. Haydi. Tamam. Yolu bulduk. Bulamadık. Git. Abi koş. Kapat şurayı. Kapat. İstemiyorum. Siktir git. Batarya istemiyorum ben ya. Dolaba girek. Sence bulur mu? Bence bulacak. Allah. Allah. Allah geliyor. Vallaha da geliyor. Vallahi da billahi da geliyor. Abi açma. Ne olur açma. Bu arada 6 bataryamız varmış. Bayağı iyi. Hayır. Hah gidiyor. Oh. Oh, kurtulduk. Müzik tam gitsin yoksa gittiğini anlamayız. Ben biraz takılayım buralarda ya. Şu batarya bitene kadar takılayım burada ben. Evet. Çok da hızlı bitiyor lan. Korkuyorum aslında şu an çıkmışım 100 kere de. Neyse. Haydi çıkıyorum ben. Abi niye sesli açıyorsun? Adam da kapının ağzına etmiş yalnız. Burada mı? Burada değil. Gidelim. Main breaker dediği şey ne ki? Oh. Biz main breaker mıdır nedir nasıl bulacağız? Şuraya da bakmayalım. Şuraya bakacağım ben ilk.
Haydi sağdan gidelim. Abi sağ çıkmaz değilmiş. Mainbreaker nerede ya? Aha bulduk. Peki burada başka bir şey var mı? Var, güzel bir şey. Şimdi geri mi döneceğiz? Galiba geri döneceğiz. Sağdan gittiysem sola döneceğim ben şimdi. Orada bir şey mi var? Yoksa bana mı öyle geliyor? O ne lan? Allah! Ben gidene kadar ağzıma eder bu herif benim şimdi. Ya şerefsiz ya, şerefsiz, tam şerefsiz ya. Bas şuna, bas. Oh, kaydedelim. Return to security control. Nasıl döneceğiz? Yolu hatırlamıyorum ki. Hadi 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 hadi. Hadi atla şuraya, atla. Abi gel. Abi yanlış mı? Abi. Adam görmese daha iyi olabilirdi aslında. Lan şerefsiz. Şerefsiz. Hangisi doğru yol? Ben canımın dolana kadar koşsam burayı kırdığına göre orası yanlış yol. Burayı da kırmış. Demek ki şuradaki yoldan girdik. Şuradan girdim ben. Abi neden yanlış yola girdim? Neden yanlış yola girdim ki? Kaç abi. Abi kaç. Abi durma. Abi ne yapacağım ben? Dönecek duracak mıyım burada? Vallahi dönerim, benim için sıkıntı yok da. Ha, sağdan gidelim. Neden sağdan gittik? Sağdan gitmeseydik keşke. Gördü mü lan bizi? Ha, hello diyor. Görmemiş. Abi biz daha yeni buraya geldik zaten. Ya security kontrole nasıl döneceğiz? Bir dakika. Ha görev return to security control. Tamam, checkpoint almışız. Kamerayı boşuna harcamayayım. Zaten adam gitti gördük de. Aniden karşımıza çıkıyor şerefsiz ya. Of, security kontrole nasıl döneceğiz ya? Yolu atlayabilsem. Bismillah. Orada mı? Evet orada. Allahu Ekber. Abi sikmişim belanı seni. Buradan gidiyorum ben artık. Ne çıkarsa karşımıza ve götüm.
Kötü kötü kötü, çok kötü. Abi biz niye buraya geldik? Abi çıkmaz. Abi çekil çekil. Heh, adama fake at. Ha, oradan gideceğiz. Orada. Aha, bu doğru yol. O adamdan kurtulacağım ben şimdi. Sen gel gel gel. Gel abi. Gel peşimden dostum. Gel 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 gel. Gel. Gel abisi. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Çıkış şuradan. Aha. Şurası değil. Şuradan gir. Ha, şurası. Tamam. Bas deparı. Çık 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 çık. Tamam, izimizi kaybettirdik. Oh be. Security control neredeydi ki? Şimdi de onu arayacağız abi. Aa, exit, tamam, şuradaydı. Düz git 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 git, security control, tamam. Oh be. Ne oluyor lan? Ananı, ne yapıyorsunuz? Bizi de mi virüs yapacaksınız?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Peder Martin şerefsizi.
But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Allah'ım piçi ya.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Daha tanık olacakmış mıyız? Neymiş öyle diyor.
The only way out of this place is the truth.
Oha. Tövbe tövbe.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Allah'ım pederi. <laughs> Ne diyeyim? Of. Ne güzel kurtulacaktık. Bitecekti. Bizi zora sokuyorlar abi boşuna. O ses ne la? Ha, ben yapıyormuşum. Paranoya yaptım bir an. Neredeyiz lan biz? Kameramızı ver, kameramızı. O peder kendi odasına getirmiş bizi. Acaba ne yaptı burada? Bilinmeyen sorular. Rest in peace falan filan. Altına gireceğiz. Anladım. Şimdi gelirler. Bir dakika. Kameramız kaydetti mi ne dedi? Öyle bir şey dedi galiba. Mount Esmasivasilium neymiş ya? Abi gireceksen gir odaya artık, yeter. Biraz takılak burada.
Galiba şu anlık gelmeyecek. Abi geleceksen gel yeter, çıkacağım ben. Hadi 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam gelmiyor. İn, in, çıksana yatağın altından. Çıktı. Allah belanı versin. Şerefsiz. Ben daha çıkmam oğlum buradan. Çıkmam mı lazım? Görev var mı bizim şu an? Görevimiz yok. Galiba çıkmamız lazım. Çünkü o adam yaklaşıyor bile. Gölgesi mi gidiyor lan?
Leave no more space alone.
Aha.
Leave me alone.
Abisi gelecek misin sen buraya?
They're in my blood and they want to get out. Feel
Kameranın pili bitiyor ya. Abi videoyu boşuna <laughs> uzatıyorum. Haydi çıktım.
back no more sleep.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa bizim deli. Ne yapıyorsun sen? Aa, manyak mısın?
Back! Get back! Get the fuck away from me! Ah! Ah!
Ne oluyor lan, ben nereye düşmüşüm? He, kaydediliyor yazdı. Tamam şimdi ölsek sorun olmaz. Allah! Ne oldu kanka? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Dur açayım kapıyı. Aa, açılmıyormuş.
Alone. Leave me alone.
Şş, kanki sen kafa atmazsın bana.
They say you.
Bunlar galiba Peder Martin'in kankileri.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Iy.
As would I.
Ana çıplaklar.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Iy, kapat kamerayı. <laughs> Sansürleyeceğim ben burayı.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
Pipili reisler.
And when we get him, we kill him slow.
Şimdi burası kilitli. Burası benim aynı kaldığım yer değil.
I want to stop.
Burası benim yer. Peki burası kilitli.
The voices, they pulled me back.
Burayı açacak havalandırma sandım.
No more sleep.
Burası kilitli. Ne yapacağız? Aşağı mı atlayacağız? Şunun yanına mı gideceğiz? Tamam, anladım. Merdiveni <laughs> görmemiştim. Şş, pipili reisler. Açıyorum bak kapıyı. Bunlar bana dalmaz değil mi?
They're in my blood if they want to get out.
Mesela şu.
Feel.
Kaydediliyor bir de.
You look like you've seen a ghost.
Ha, efendim kanka, duyamadım. Bir şey mi dedin? Ha. Ha, bu biraz normal olan. Şuralara da bakayım, belki bateri falan çıkar. Bateri iyidir. Sonlara doğru hiç çıkmıyor, çok kötü. Sen bir şey yapmazsın değil mi? İyisin sen, tamam. Ananı satayım! Ben de kapıyı açıyordum, ne yapıyor, <laughs> ne var diye bakacaktım. Şerefsiz korkuttu beni. Buradan bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Aa, burayı açık bırakmışlar. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bir şey yokmuş.
Too many voices. They pulled me back. No more sleep.
Aşağıda press hold, şunu fark ettim. Oyunda bug var galiba. Aşağıda hani press hold R falan yazıyor ha. Dur bir.
Don't trust them.
İşte bundan yazarsa kapı kilitli değil demekmiş.
They'll tell you it's science, but it's not.
Sen geçen bana fake atmıştın.
They were waiting for us in this place.
Yine atlar mısın üstüme? Şerefsiz.
They're in my blood if they want to get out.
Neyse.
They've always been here.
Hepsine tek tek bakacağım, sonra videoyu bitiririm. Aha bak çıktı. Daha yeni çıkmadı. Demek ki kilitli değildir. Anladım, ben buradan gideceğiz. Aa, uyuyorsun değil mi? Peder Martin ne yapmış lan size?
Science.
Abi gelme. Sen git şuraya kafa at.
Tamam burası. Ananı satayım. Sen nesin arkadaş?
Voices, they pulling me back. No more sleep.
Tövbe tövbe.
No more space.
Tamam iyi. Biz bulduğumuz yerden gideceğiz.
Alone. Leave me alone.
Bak bu da bizi korkutan şerefsiz. Sen kafa atmaya devam kanki. Ne yapıyorlar lan bunu? Kaydediliyor yazısı gelsin ben kaparım abi. Tövbe bismillah.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Kapat mı diyor? Kameraya mı çekeyim?
It's sick. You're sick!
Ha, kamerayı kapat diyor. Anlaşıldı. Tamam pampa, sorun yok. Zaten bakmak istemiyorum. Al kanka sen kal burada. Abi burası bizim daha yeni baktığımız yer.
They're in my blood and they want to get out. Feel.
Geçmemiz lazım anlaşılan da. Ben şimdilik burada iyiyim. Çok da iyi değilim. Kilitli olsun. Oh kilitli olsun. Yoksa gideceğimiz yollar çok fazla oluyor. Kilitli. Abi açılmıyor. Kilitli kilitli. Oh. Kilitli olsun. Bunları kameraya çekmeyeceğiz galiba. Niye kanka? Kanka geçebilir miyim ben buradan? Geçilmiyor, anladım. Tamam anlaşıldı. O tek yoldan gideceğiz. Abi yalnız burada daha yeni iki adam vardı. Vay anasını. Neyse. Abi aşağı düşmeyeyim. Neyse tekrar gideriz, sıkıntı yok. Hadi. Abi direkt adamın önüne çıkıyoruz. Çok kötü bir şey bu. Hı, hadi geç.
Tamam. Abi bu da her sırayla her yere kafa atıyor. Manyak mıdır nedir? Heh, gidelim. La kaydediliyor yazısı gelsin ya. Ben korkuyorum.
Oh, you! I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you. Just wait.
Ne diyor la orada? Gold always. Ya okuyamadım. Heh. Follow the blood trace. Kan izini takip et. Ne oldu bize? Ne yapıyor bu? Heh, kaydediliyor. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kaydediliyor yazısı çıktığında videoyu bitireceğim. Bunu bayramda çektim. Muhtemelen bayramdan sonra atarım. Ben Zenci Gamers'tan Red Zone. Videoyu likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.